Ne oldu lan? He, dombikler sizi ne güzel yakaladım gördünüz mü? <laughs> Birazdan göbek deliğime sizi tıkayacağım. Tıpkı göbek deliğimin içindeki o tüycükler gibi, yumaklar gibi olacaksınız. Özellikle sen mavi kafalı mahlukat sen olacaksın. <chuckles>
Yürü git be.
Hayır. Bırak bizi, bırak. Arkadaşlar, arkadaşlar başımız belada. Gerçekten başımız belada. Ay, şunun tipine bakın. İğrenç göbek deliğine bizi sokmaya çalışıyor. Pislik. Buradan kaçmalıyız. Dora, Dora şimdi kaka yapmanın zamanı değil. Hadi kaçmamız gerekiyor. Pratik hadi Han kanal kaçalım lütfen.
Nerede kaçacağız?
Tamam Kübra tamam.
Yani bilmiyorum ama son duyduklarıma göre bu hapishanede bizden önce yaşayanlar kaçmışlar. Fark ettiyseniz bizden başka... Ay, pırtlıyor.
Koktu burası.
Arkadaşlar burada bizden başka hiç kimse yok, fark etmediniz mi? Yani herkes kaçmış. Şimdi sıra bizde. Biz de kaçmalıyız. Şu iğrenç şeye baksanıza ya.
Ya ne pis adamsın ya. Osturup duruyor Kübra sabah akşam ya. Ağzımıza yemin ediyorum yani anladın sen.
Pislik ya. Hadi arkadaşlar şuradaki ok işaretlerini takip edelim. Aa Dora, ay, maymuşun kalmış, onu da al mutlaka.
Alacağım abla.
Tamam hadi hadi kaçalım. Ah, açtım, süper. Geliyorsunuz mu? Pratik koş koş koş. Aa, açıl açıl açıl.
Geldim geldim ben.
Koşun koşun, hiç durmayın. Sakın aşağı düşmeyin. O kadar yüksek ki var ya. Çok fena oluruz. Şuraya bastık mı? Yes, açıldı. Aşağıda çiviler var. Dikkat etmemiz lazım. Ops, geldim.
Kübik dikkat et tamam mı?
Tamam. Pratik de geliyor. Süper. Dora da geliyor.
Allah! Orada orada orada.
Burada burada burada. Oğuz, ne yapacağız? Plan plan.
Kübik bak şu yukarıda boruları görüyor musun? Şey, görüyor musun? Görüyor musun ne ya? Görüyor musun?
<laughs> Görüyorum. <laughs>
Tam oraya doğru çıkacağız tamam mı?
Tamam tamam hadi.
Yalnız şuradaki tuşa da basmamız lazım. Basıp kaç çabuk ol.
Oğuz çaktırmadan yürü, çaktırmadan yokmuş gibi geliyor. Ay! Oha, pırtlayıp geliyor bir de Oğuz. Yeşil yeşil hem de.
<chuckles> Ağzımıza yemin ediyorum pırtladı adam ya.
Ay, geliyor peşimde. Ne oldu? Noob, gelemedin değil mi? Pis şişko, atlayamazsın tabii. <laughs> Aa, pırtladı. Üf. Buraya kadar geldi pis kokusu ya.
Kübik dikkat et dikkat et.
Geliyorum. Aa!
Oha!
Aa! Yok yok, sana dememiştim, sana dememiştim, sana dememiştim. Kaç kübik kaç, vallahi geliyor. <laughs> Sana demiştim pis noob, pırtlı noob. <laughs> Ha, pratik de geldi, süper. Pratik.
Pratik gel kanka gel.
Hadi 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 hadi.
Geliyorum geliyorum.
Ah, koş koş. Hop. Ha, Dora da geliyor. Dora yetiş bize çabuk.
Oh ne ettin lan pratik? <chuckles>
Aa, bir şey diyeceğim.
Kafa attın bana. <chuckles>
Aa, bu kapı kapalı. Ben aşağıdan açmamışım.
Ne yaptın?
Ya açmadan nasıl geleceksin? Çaktırmadan in tekrar aç gel.
Yine peşimde Allah. Bu kez öldürecek beni. Kesin öldürecek. Pis şişko yakalayamazsın.
Koşun koşun.
Pis noob. <laughs> Ay, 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 çok çok kötü bir şey yaptım gerçekten. <laughs> Ya geliyor peşimde, çok arkamda. Koş Kübra koş. Oh be. <laughs> Bu kez atlattım seni noob şişko, pırtlı şişko. <laughs> Oh be. Gerçekten artık buradan kaçıp gitmek istiyorum ya. Heh, hop. Süper. Hadi Dora, hadi gidelim gidelim, bekleme bekleme. Koş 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 koş. Woohoo! Ay Oğuz pardon, kafana atladım.
Ay, estağfurullah Kübra'cığım.
Aa, bir şey diyeceğim, bu yol kaka yolu. Gelmese miydik buraya?
Kübra gel gel gel.
Burada bir delik var.
Arkadaşlar şuraya şuraya. Arkadaşlar kaç zamandır burayı kazdım sizler için.
Oraya mı? Oraya mı kazdın?
Burası mı?
Hayır.
Pardon yanlış yanlış. Burası burası. Burası.
Burası mı bakayım?
Hani?
Değil.
Iy, burası da değil.
Tamam burası burası özür dilerim.
Iy, Oğuz ya ne yapıyorsun?
Ya burası işte. Dalga geçme bizimle. Bak burası delik.
Adam osturup duruyor.
Bakayım.
Ben gidiyorum ya.
Ya Oğuz ya midem bulandı ya. Aa, bir şey diyeceğim. Aa, oha! Ya adam nasıl bir pırtlamış, nasıl bir kakalamışsa yerin 7 kat dibine kadar inmiş klozet ya. Demiş ve klozet kırılıp aşağı inmiş ya. Yuh! Nasıl bir kakalamışsa artık.
Of.
Hah, kaçmamız lazım arkadaşlar. Kaçıp kaçıp kurtulalım. Oy, yoksa bizim üstümüze de öyle kakalayabilir ve bizi böyle yerin 7 kat dibine gönderebilir.
Hey over here. Hey over here.
He?
Hey over here.
Geldik geldik. <laughs>
Arkadaşlar çok dikkat edin. Kazıklı Voyvoda'nın sadece adı var. Bir de girdiği zaman düşünün.
Oy. Ay, ay, ay. Ah, ama bana popoma batmadı kazık ama sanırım değdi. Değince de öldürdü. Neyse. Hadi kübik yapabiliriz, yapabiliriz kübik. Oy, koş kübik koş koş. Uf be, ucuz atlattım gerçekten.
Kübra çabuk gel Kübra.
Geliyorum, çok çabuk gelmeye çalışıyorum. Ay! Ay.
Ya olamaz ya. <chuckles>
<laughs> Kim o pırtlayan?
Adam hâlâ osuruyor ya. Yukarıda galiba.
Ay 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 ay. Saklan saklan. Oh be. Ben bu kez riske atmayacağım.
Koşarsın.
Yok yok, oraya gelmeyeceğim. Öldürüyor beni. Burada bekleyeceğim. Geçsin.
Gel gel çabuk gel.
Aa! Ay ama bekliyordum. Niye çarptı bana? Ya of.
Kim vurduya gittin Kübra?
Vallahi ya arkadaşlar. Pratik oraya değil, pratik oraya değil. Buraya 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 buraya. Koş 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 koş. Hop. Ay Dora gitti. Pratik koş koş koş. Buraya gidelim, buraya gidelim. Yoksa lav topu peşimizden geliyor. Ay. Aha. Kurtuldum. Pratiğe çarptı gibi ama galiba onu da çarpmadı.
Çarptı, çarptı.
Ay yazık.
Arkadaşlar dikkatli geçin. Bekleye bekleye geçin.
<gasps> Oğuz, Oğuz orada.
<unintelligible> Kübra dur dur.
Oo, kafasına zırh geçirmiş bir de.
Bir şey söylüyor galiba.
İğrenç, iğrenç, iğrençsin.
Ya çok çok kakalı konuşuyor bu adam ya.
Evet ya, gıcık. Oo. Bas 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 bas.
Ya osurarak geliyor.
Ay ay, git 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 git, gelme gelme. Oy Oğuz tam arkamızda var ya. Kaç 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 kaç.
İşte bu be.
<laughs> Gelemedin değil mi şişko? Çıkamazsın tabii, bizim gibi zıplayamıyorsun sen.
Noob.
<laughs> Şişko seni. Böyle şişko olunca çıkamıyormuşsun. Oğuz hadi çıkalım.
Heh.
Hadi hadi.
Gel birlikte birlikte gel.
Tamam. Ha, bastım ha. Ha şey.
Zıpla zıpla.
Tamam zıpladım. Hop. Zıp zıp zıplarım.
Zıpla zıp.
Çünkü ben Han kanalım.
Kübra zıpladıkça osuruk sesi geliyor ya.
Gerçek. Iy. Neyse. Oğuz şurası kapalı. Bu taraftan gideceğiz galiba.
Güvenlik mi kafeterya mı?
<gasps> Oo, şurada. Oo, enerji içeceği.
O! Enerji içeceği içersek hızlı koşarız Kübik.
Of of, hem de nasıl var ya, ben uçuyorum resmen. Hadi yetiş bana bakayım, bekliyorum.
Uhu!
Ay çok eğlenceliymiş. Enerji içeceklerine bayılırım. Gerçekten enerji bastı. Ups. Ups, vallahi çok güzel Oğuz. Koş koş koş.
A!
Ah. Ah be, düştük ikimiz de.
A, burayı tekte geçmek gerek. Sen de mi düştün?
Ben de düştüm. Bir tane daha içmek istiyorum.
Ha, hızlı koşuyormuşuz zaten.
Heh tamam. Bir tane daha gerek yokmuş. Bir tane enerji içeceği tüm gün boyunca koşturuyormuş. Koşabiliriz yani. Kurtulabiliriz bence.
Bu arada gerçek hayatta çok zararlıdır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şeker dolu çünkü içi.
Evet öyleymiş. Yani bu yüzden gerçek hayatta denemeyin sadece.
Yani çok fazla içerseniz böyle olursunuz.
<laughs> Ay oyun.
Aha gerçek.
Aa harbiden olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil yeşil iğrenç iğrenç pırtladık. Ama kaçıyoruz şu an. Ay ay.
Kübik bu arada burada müzik yok. İstiyorsan açabilirsin canım söyleyeyim de.
Tamam bakalım bu etraftaki sesleri duyalım.
Aha.
Ha.
Aha, Oğuz burası açılıyor.
Allah Allah, bu ne ya? Aa, sandalye.
Bilmiyorum ki.
Ay taşıyorum.
Aa, sen ben de alayım sırtıma.
Aa, taşıyamıyorum.
Oh, ay çok ağırmış.
Heh.
Oh.
Zıplayarak zıplayarak geç. Zıpla zıpla zıpla.
Heh.
Heh.
Oğuz ben de sen sadece ellerini havaya açmış gözüküyorsun. <laughs>
A
Ne yapacağım?
Nereye koydun onu? Bak buraya buraya kızım.
Ha. Nereye be?
Kız şurayı aç da havalandırmayı.
Ha tamam desene ya. Of. Ben de ne bileyim. Ya Oğuz ya of.
Açtım işte havalandırmayı. Ne kızıyorsun?
Ya çekilsene. <laughs> Tamam hadi git.
E ben nereye koyacağım?
Git sandalyeni koy. Görünmez sandalyeni.
Nerede yiyeceğim ben bunu?
<laughs> Aa, çıkamadım. Ha, şuradan çıkacağım.
E ben de çık.
Tamam tamam anladım. Bak şuradan çıkacağız. Ve ya of gıcık, tamam gıcık.
Ya al sen çık ya. Çık ya. Allah'ım aldım gittim.
Tamam ben çıktım.
Nasıl çıktın lan sen orada?
Vallahi çıktım. Şurada merdiven var. Merdivene tırmanıyorum. Aha burada fön makinesi var. Ayva yedik. Bu fön makinesi bizi var ya fönleyecek çok kötü.
Kızım nasıl çıktın? Ben çıkamıyorum bir saattir ya.
Oy, oy, Oğuz orada bir tane şey var. Dediğim gibi tırmanma şeysi, ona göre yapacağım. Ay, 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 of, fön makinesi bırak artık beni. Ah, saçlarım bozuldu sandım ya, bozulmamış. <laughs> Hadi kübik hadi.
Ya Allah'tan kendim buldum. Kübra da bir şey anlatacaktı sana. Allah fön makinesi.
Ya bana ne? Fönlendin. Ay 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 ay. Ah, kaçtım, yes. Şimdi bir de buradan. Bir de buradan koş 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 kübik koş kübik koş.
Koşarım koşarım çünkü ben Kübra Nisa.
Burada.
Heh.
<laughs> Koşarım koşarım çünkü ben Han kanalım. <laughs> Aa, burada kötü şeyler olacak kesin. Aha böyle. Tamam ayvayı yedik. Ben anladım ayvayı yediğimi de. Nasıl kurtulacağım acaba?
Ayva mı? Ayva güzeldir ya.
Bunu açtım. Sonra ne yapacağım acaba? Ha, şuradan aşağı ineceğim. Aa! Uf, çok kötü oldu ya.
Aa bütün şeyleri durdurmamız lazım.
Evet.
E çok basitmiş.
Ben saf gibi aşağıya indim.
E tam aşağı ineceksin zaten. Neyle kapatacaksın yoksa?
Ha, buradan iniliyormuş ya arkadaşlar. Ben de saftiriklik yaptım.
Ha,
Tamam tamam, şimdi çözdüm bu işi.
ben hepsini kapattım ya. Oh.
Ben de hepsini kapattım. Şimdi çıkacağım ve buradan kurtulacağım. Ve artık şu üstümdeki portakal elbisesinden de kurtulacağım. Ve kendime pembik pembik elbiselerimi alacağım geri.
Buradan geçtik. Buradan böyle.
Hakan arkandayım biliyor musun?
Yani anca arkamdasın zaten.
O ne demek be?
<chuckles>
Allah Allah gıcık.
Bir kez de önüm sıra yürü.
Allah Allah. Ben geliyorum bak buradayım. İşte geçtim önüne de.
Bak yine osurdum.
Uy.
Osurunu bu defa duyar gibi oldum. Hayır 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 hayır. Oo!
Aa, düştüm ben.
Hop zıpla. Hop. Ah ya, buradan geçmek bayağı zor.
Kübik tam sarının ucundayken, sarının ucundayken zıpla sadece. Hiç hareket ettirme karakterini.
Heh tamam. Heh tamam. Vallahi dediğin gibi yaptım Oğuz. Uy, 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 bunun ikinci katı da varmış ya.
Az kalmıştı be.
Tüh be, neyse.
8 taneden atlayacağım bitecek işte.
Tamam tamam Oğuz, seni dinleyeceğim. Yapacağım yapacağım. Ya ama ya burada da hep düşürüyor beni ya. Çok gıcık bir oyun. Heh zıpla. Heh zıpla. Heh zıpla. Uf. Hop zıpla. Ay! Ya ama bak aynı yerde beni hep şey yapıyor. Baga sokuyor ya. Gıcık oyun.
Ya şu kızı niye baga sokuyorsun arkadaşım ya?
He, zıplarım. Ama bak gerçekten beni burada yanlışlıkla öldürüyor. Bak oraya kadar hiç ölmeden geliyorum ama beni burada hep öldürüyor. Bu fön makinesinin bana bir gıcıklığı var bence.
Föncüğüm Kübra'yı öldürmezsen canım seviniriz.
Vallahi öldürüyor ya. Ya of ya. Vallahi gıcık ya. Bak her yerde geçtim, ölmedim ama şunun ikincisinde öldürüyor. Bak buradan geçiyorum. Hop bak. İkincisinde öldüm. Of. Yapabilirim. Yapabilirim. Gerçekten yapabilirim. Hadi. Hadi kübik. Hadi kübik. Heh. Heh, bir de buradan. Hayır ya ama ya. Of. Yapabiliriz Kübra. Yapabiliriz. Hakan ağacım sen tek de geçtin mi hepsini gerçekten?
Evet canım ben tekte hepsini geçtim ya.
Vay be. Vay be, ben de 7. kez de olsa geçtim. Oha, bunun devamı da varmış ya. Ay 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 ay. Uf. Gerçekten bayağı zordu ama hallettim. Geldim canım, geldim. <laughs> Artık sen benim arkamdan gel, ben gidiyorum önden.
Allah'a şükür geldin. Aynen. Ben de yukarı doğru yavaştan çıkayım bari.
Uhu, uçuyorum. Uçuyorum ama nereye uçuyorum?
Vuhuu, uçarım uçarım. Nereye gidiyorum?
Bilmiyorum.
Uçamıyorum, ölüyorum. Hah şuraya gittim.
Ha, buraya gireceğim. Oo, Oğuz, vente girdik. Havalandırma.
Gir gir, vente girmek güzel bir şeydir.
<gasps> Oha, ne gördüğümü bir bilsen Oğuz. Arkamızda.
Ya sakın ya. Ya osuruklu aşçı mı ya?
Arkamızda ve aşçı. <laughs> Şimdi de aşçı olmuş bizim manyak. Hadi hadi gel gel, kaçmamız lazım.
Gelecek işte. Bak bak poposunu kaşıyor bende.
Kaçmam lazım ama nasıl kaçacağım ben?
Bu şefi öldüreceğiz.
Aa, bize bir şey atıyor.
Canı var.
Aa, vuruyor bana. Aa, al sana. Ya git be.
Aa Kübra şurada silah var. Onu almamız lazım. Bazuka.
Oh, bana bir şey atıyor. Domates şeyi falan atıyor.
Dur ben şimdi onun ağzına sokacağım o domates şeysini.
Ah, ah. Al lan. Al. Ay çok komik ses çıkarıyor. Al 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 al.
Niye anime kızı sesi çıkartıyor bu ya?
Al lan. Al lan. Al.
Sıka sıka git Kübra. Sıka sıka git.
Aynen.
Ha.
<laughs> Oo!
Patladı lan.
Resmen bombiklendi ya. <laughs> Şişko karnı patladı Oğuz, gördün mü ya?
<chuckles>
Çok komikti.
Görmez olur muyum?
<laughs> Hadi yapalım. Kaçalım buradan ve kurtulalım.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Allah!
Ay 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 ay, kesin kafamı çarpacağım yine. Allah. Aa! Oo, havada kaldım. Ay.
Havada yapıştı mı sende?
Ah. Yapıştım. Geldim şimdi.
Hoş geldin.
Şimdi nereye gideceğiz acep? Aha buradan. Aha burada burada.
Şuradan tırmanacağız galiba.
Aynen tırman tırman çünkü sen Kübra Nisa. Aa, bu uyuma.
O nasıl bir şey?
<laughs> Uymadı bu, biliyorum.
A, çıkış.
Çıkış mı? İnşallah çıkıştır. Yukarıya.
Hayır. Allah'ım bu ne kadar zor bir şey.
Ya yuh. Yuh, ben bunu hiç oynayamazdım zaten. Hadi Kübra, hadi Kübra.
Ha, iyiymiş lan.
Ah be ya, kafam pıt. Gözyaşım. Gözyaşım pıt, kalbim.
Pıt.
Nasıldı Oğuz?
Heh.
Gözyaşım pıt.
Gözyaşım çıt, kalbim pıt.
<laughs> Hayır, tam tersi. Gözyaşım. <laughs> Gözyaşım pıt, kalbim çıt.
Kübra öleceksin artık. Gel şuraya, öleceksin. Hepimiz çitleyeceğiz. Hadi.
Oh be, oh be de, oh be de. Hah, buraya oh be. Hah, oy, oy, oy. Ah, geldim sonunda. Hadi, hadi kaçalım. Hadi.
Hoş geldin.
Hoş buldum canım. Aa, buradan gideceğiz ama oraya bir şey gerekiyor.
Hayda. Yine yukarı tırmanmak bize düştü herhâlde.
Evet.
Diyor ki bunu al diyor.
Bunu al yeni gönder.
Bunu Abi
Kardeşim helikopter. Aa.
Kübracığım boş ver şimdi helikopteri de şuradan geçmeye A, ilk defa bir Lan düşürdüm.
Biz bunları...
Şeyin içine düşürdüm.
Ben bunu nereye koyacağım ki? Oh, vay canına be. Kendi yolumuzu yapıyoruz. Bir şey diyeceğim Oğuz. Doğruyu söyle sen de. Şimdiye kadar oynadığın en iyi obi olabilir mi bu?
En iyi ve en yaratıcı.
Bence de kesinlikle.
A, Kübra bir tanesi yetiyor ki. Bak onu aldım buraya koydum şimdi.
Ha?
Bak karşıya geçtim.
Vallahi mantıklıymış.
Bir tane daha aldım. Bunu da buraya koydum. Bir daha geçtim. Ha, çok akıllıyım ya.
Ben de öyle yaptım. Vallahi süper taktikmiş.
Oha'nın da çüşü.
Bence de ohaların çüşü, bu ne be, boss çıktı. Şişko.
Meyve silahıyla savaş. O gelene kadar ben öldürürüm.
Oo, ananas fırlattım. Oho, hamburger yemek ister misin? Oha, ateşledim.
A, silahlarına vur, silahlarına vur. Sadece silahları.
Oğuz, köşeye sıkıştım. Oy, oy, oy.
Kübracığım sadece silahlarına vurabiliyoruz.
Tamam. Vallahi hamburger falan nimetleri fırlatıyorum. Allah'ım sen affet.
Bir dakika.
Kollarını vur Kübik.
Şu müziği kapatmalıyım. Yoksa müzik beni kapatacak. Ay, sıkıştırdı yine beni. Oh be. Öldürdü beni ya. Of. Aa, ama buradan niye? Ha, buradan tamam. Bir daha oynayacağım sandım, korktum. Al, al, al sana, al, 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 al. Şöyle biraz kaçayım. Oo! Of, çok zor Oğuz. Nasıl gidiyor?
Kollarına vur sonra ateş ederken üstünden zıpla mermilerin.
Tamam. Hah, bir kolu gitti. Bir kolu gitti.
Tamam tek kolu kaldıysa bas.
Ya ama ama ya. <laughs> Beni yine öldürdü.
Kızım ateş ederken üstünden zıplayacaksın ya basit.
Oğuz, bu arada bu adamın ismini biliyor musun?
Ne? Fasulye mi?
Berry, Berry, Berry. Barry diye yazılıyor.
Ha. Hiç beriye benzemiyor. Osuruklu beri.
Bence de.
Beri çok osuruklu biri.
Aha, bir kolunu kopardım gerçekten. Koş Kübra koş. Önce koşmalıyım, sonra ateş edeceğim. Oh.
Ateş etmediği sürece sen yerinde sabit durup ateş et ya. Koluna daha net vuruyorsun.
Tamam.
Ateş ederken de zıpla. Bir şey fark etmiyor.
Heh, bir de şuraya birkaç tane daha atınca bitireceğim işini. Hadi kübik, hadi kübik, hadi kübik. Ah, son canı kaldı.
Sık ya sık korkma.
Heh, tamam. Yes be! Yes be! Başardım! Yes! Bumlattım onu hem de ikinci kez. <laughs>
İşte bu.
Başardık. Oğuz, hadi artık kaçalım, yeter bu kadar ya. Vallahi bombiklendi sürekli.
Kaç kaç kaçarım çünkü ben Kübra Nisa'yım.
Yes. Bin atla atla kübik sürüyor. <laughs>
E ne yapacağız?
Süreceğiz gideceğiz.
Oha.
Bum. Kaçıyoruz. Aha, birileri var orada. Kim bunlar acaba? Pratik mi?
Olabilir.
Ha, bakayım.
Aha yavaşladı.
Aa, benzin bitti Oğuz. Aa,
Çabuk koş bizim elemanlar orada galiba.
galiba. Koş koş, onları da kurtaralım. Ah.
Ya doğru mu gidiyoruz? Ben ha şurada tırmanma yeri var tamam.
Ha, doğru gidiyoruz, doğru. Ok işareti boşuna göstermiyordur. Koş koş koş. O hapishaneden kurtulduk Oğuz'la, şu üstümüzdeki turuncu portakal rengi elbiselerden kurtulamadık bir tek ya.
Ya geldi en gazı en sona koymuş ya.
Aynen. Kesinlikle öyle. Uy, uy. Tam bitti derken, tam mutlu oldum derken geldi. Ah, belamı verdi. Bir de.
Oh!
Ne oldu?
Kübra bu görmek isteyeceğim en son şey.
Ne ki? Ben de göreyim. Bakayım neymiş.
Bak da gör. Al.
Ay! Sen bunların başısın biliyorum. Puh!
Aha ondan öldüm.
Aa, Oğuz.
Emret komutanım.
<laughs> Ben de olayım mı? <laughs> Çok iyiymiş ya. Gerçekten çok iyiymiş. Çılgınca. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten oynadığım en iyi hobilerden birisi diyebilirim. Harika bir oyundu. Umarım sizler de eğlenerek izlersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanallarımıza abone olup bizlerin ailesinden biri olun. Yani abone ol, ailem ol. Sizi çok seviyorum şimdilik. Hoşça kalın.